Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz gene Gülaş'tayız arkadaşlar. Bugün gelen misafirimiz olursa diyerek kurabiye yapıp şöyle bir kenara koyacak. Burada 200 gram margarinim var. Tereyağı değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tereyağınız varsa tabii tereyağı da kullanabilirsiniz. O daha güzel oluyor.
Tereyağımız da vardı.
Tereyağı da var da kurabiyeye bunu kullanacağım. Tereyağı da başka bir şey kullanırız. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Bir adet yumurtamız var. Yumurtamızın sarısını üzeri için ayıracağım. Beyazını şöyle içine kattım. Arkadaşlar burada şimdi biz Nazik'le alışverişe gittik. Sirke almayı unutmuşum. Normalde 2 tane yemek kaşığıyla sirke koymam lazımdı. O çok güzel oluyor ama siz açıklama bölümüne ben sirke olarak yazacağım. Siz yine de katın. Şöyle bir tatlı kaşığı toz şekerimiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Tuzlu kurabiyemiz. Şöyle bir paket kabartma tozumu döktüm ama bunun hepsini kullanmayacağım. Yarım paketini kullanacağım. Yarısını şöyle. Şu da yumurtamızın sarısı üzeri için. Bunu kenara alalım. Şimdi şu sıvı malzemelerimizi şöyle bir birleştirelim. Çok güzel kıyır kıyır bir kurabiye. Bizim iş yerinde çalıştığımız tarif arkadaşlar bu. 3 su bardağı da unumuz var. Unumuzun bir bölümünü ayırdım. Onda bakalım hamurumuz cıvık olursa katacağım. Ha şöyle yarısını döktüm kabartma tozunu. Bu hamurumuz gördüğünüz gibi cıvık. Biraz daha un istiyor. Unumuzu komple dökmüyorum. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre bile un miktarı az da olsa değişiyor arkadaşlar. Böyle az olanın son kısmını kontrollü bir şekilde dökerek yoğuruyorum hamurumu.
Evet, kıvamı çok güzel. Bakın ama burada çok az unumuz kaldı. Onu da döktüm. 3 su bardağını tamamen kullanmış olduk. Yalnız şeyinizi katın. Sirkenizi. Bizim evde eksik çok. Gittik Nazi'yle bir sürü alışveriş yaptık. Bak sirkesini içine almamışım. Kurabiye yapacağımı da biliyordum. İşte artık her alışverişte eksiklerimizi düzeltecek arkadaşlar. Evet, kıvamı çok güzel oldu. Hemen yer masamı getirip üzerinde şekillendireceğim. Kurabiye hamurunu fazla yoğurmamıza gerek yok. Bu kıvam çok güzel. Bu yoğurma da yeterli. Şöyle yer masamı getirdim hemen. Kurabiyemizi şöyle alalım masamıza. Birazını bölelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha alalım. Yağlı bir hamur olduğu için araları açılacak. Şöyle bastıra bastıra açalım. Bunu biz iş yerinde arkadaşlar şekli verirken çok oyalanıyorduk. Hani kim yaparsa yapsın o çok oyalanıyordu. Ondan sonra bizim patron kızıyordu. Hadi bu kurabiye niye bitmiyor diye. <laughs> Öbür yuvarlaklar çok çabuk oluyordu. Bu kendini hemen bırakıyor. Ortası böyle boşluğa veriyor. Evet, şöyle sıkıştıra sıkıştıra çekiştirelim. Bu güzel oldu bakın. Kalınlığı şöyle yapalım. Hepsi aynı olsun ebatı. Burada çatalımız var. Çatalımızı üzerinden şöyle bir şekil verelim. Ucunu şöyle alalım. Şöyle. Hatta şu yandan kesim arkadaşlar. Çünkü o tarafı göremiyor. İki parmak genişliğinde şu şekil keselim. Demin de dedim ya arkadaşlar, biz Nazik'le markete gittik ama alacaklarımızın yarısını almışık, yarısını almamışık. Şunu gördüğünüz gibi tabanına yağ sürdüm. Şey de almamışım.
Pişirme kağıdı.
Pişirme kağıdını da almamışım. Olsun artık böyle böyle. Dediğim gibi her gidişimizde bir eksik tamamlayarak her gün eksiğini bitirecek. Sürekli evde oturmayınca gerçekten şeyleri falan götürmemişim giderken. Kabartma tozları öbürleri var ama Bazı şeyler işte eksik kalan eksikler dediğim gibi bunları da tamamlayacak. Şöyle sıkıştırarak yapınca daha kolay oluyor arkadaşlar. Ben biraz deminkini gevşek yaptım. Yanına doğru bastırarak çekin. Çatalımıza yine şeklimiz aynı üstünde bir şöyle geçelim. Evde böyle bir misafirimiz geldiğinde aniden çıkartıp sunum yapabileceğimiz bir kurabiye arkadaşlar. Tuzlu kurabiye bir de kolay kolay bayatlamıyor. Hepsini bu şekil vererek yapalım. Kurabiyelerimi şöyle şekillendirdim arkadaşlar. Ayırmış olduğum yumurtamın sarısını hemen üzerine döküp sürüp sonradan şey dökeceğim. Beyaz ve siyah susam. Çörek otuyla susam yani. Üzerine onlardan koyacağım. Kurabiye poğaça gibi değil, çok yumurta yemiyor. Bakın biraz da artacak şimdi. Şöyle az bir susam. Çörek otuna kattım. Orta kısımlarına şöyle küçük küçük koyalım nokta gibi arkadaşlar. Her tarafına değil, sadece şöyle ortalarına. Fırınım 180 derecede. Fırınım şu an sesi de geliyor, ısındı. Hiç bekletmeden direkt fırınımıza gönderip kurabiyelerimizi pişirecek.
Kurabiyelerim pişti. Şöyle bakın arkadaşlar, mis gibi. Dediğim gibi hiç hazır almaya gerek yok. Evimize bir misafirimiz geldiğinde bayatlamayan, bir ayda beklese aynı tazeliğini koruyan tuzlu kurabiyelerimiz. Şöyle servis tabağımıza alalım. İkinci sıramızda dolduralım. Kurabiyelerimiz hazır. Bakın arkadaşlar. Elim hemen şurada biraz yumurtanın sarısı değmiş, yapışmış oraya. Kıyır kıyır pek güzel oldu. Bir tanesini göstereceğim. Ramazan sabırsızlandı, pek seviyor kurabiyeyi, o tuzlu kurabiyeyi. Gördüğünüz gibi beğendiyseniz kanalımıza kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.